Herkese merhabalar. Bir e, etkinlik videosuyla karşınızdayım. Şöyle katıldığım bir etkinlikten verilmiş olan hediyeleri sizinle paylaşacağım. O kadar çok ki e, bu video bir buçuk saat falan sürebilir. Onun için büyük bir ihtimalle iki bölüm halinde yapacağım. Aslında bu videoyu çekmeyi çok düşünmüyordum. Bilmiyorum yani hani düşünmüyordum ama e, Instagram'a fotoğraflarını koyunca çok e, istek geldi. Şöyle ki biraz evvel eve geldim, yani bir iki saat oluyor ama fotoğraflarını çekemedim. Fotoğraf makinemin <laughs> şarjı bittiği için sadece Instagram'a fotoğraflarını koyabildim. Ürünlerle ilgili fikirlerimi kullandıkça yavaş yavaş blogda paylaşacağım. Instagram'da da paylaşabilirim. Ufak ufak başlayacağım. Ee, hangi etkinlik olduğunu söylemedim. Makyaj Dünyam sevgili Duygu'nun doğum günüydü. Hem de blogunun birinci yıl dönümüydü. Onun için şahane bir etkinlik düzenlemiş bizim için. Bostancı'da Trafik Kafe'de buluştuk. Ee, çok güzel de hediyelerimiz var. Hemen başlayayım. Öncelikle Art Bella. Ben daha evvelden söyledim mi bilmiyorum ama e, bir sürü el sanatlarıyla uğraştım. Ebru yaptım ki Ebru için e, bir sene kursa gittim. E, ahşap boyama yaptım, örgü yaptım, tığ yaptım, mozaik yaptım. Yani aklınıza gelebilecek bir sürü şey yaptım. Onun için hem ilgim hem bilgim var. Bunlar da Art Bella'nın, ki Art Bella'nın ürünlerini de daha evvel kullandım. Özellikle ipek transferini falan çok severek kullandım. Hazır setleri şöyle. Benim bunları e, çeşit çeşit vardı. Kurayla hepimize çıktı. Benim şansıma çıkan Kuş ve Dantel isimli bir çalışma. Gözüküyor mu bilmiyorum. Setin içinden bütün gerekli parçaları çıkıyor. İki tane e, kahve tepsisi gibi küçük tepsi. E, transfer, kolay transfer kağıtları, işte yapıştırıcı, medium'u, fırçası falan. Yani bu seti aldığınız zaman başka bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Her türlü ürünü şöyle göstereyim. İçinden çıkıyor. Bu işte e, metalik boyası, süngeri, nasıl yapıldığını da içinde anlatıyor. Bu da içindeki tabakları da böyle. Hadi göstereyim bunu da. Şöyle gayet güzel sarılmış şekilde tabakları var. E, bunu yapmaya ne zaman vaktim olur bilmiyorum ama belki videosunu çekerim, yaparım. Belki resimlerini paylaşırım, bilmiyorum. Bir vaktimin olacağı zamana kadar bekleteceğim bunu ama el sanatları sevdiğim şeyler.
Ondan sonra ay o kadar çok var ki neyle devam etsem. Şuradan bir koli alayım şöyle. Ha, şurada önümde duran bir şey göstereyim. Bazı ürünlerin şimdi orada bize paket paket verildi. Fakat çok fazla miktarda eşya olduğu için taşıyabilmek için tabii hepsini birbirinin içine karıştırdık, çantalarımıza koyduk falan. Hepsinin nereden geldiğini hatırlamıyorum. Duygucum, seyredersen videoyu altta açıklamak istersen açıklayabilirsin. Şöyle çok çok güzel ki yeşil çok severim. Bir mak kapağı ve e, ne derim, kaşığı var. Ondan sonra Bebak'tan bir set şöyle güzelce paketlenmiş. Sanırım Duygu bunları paketledi. Ee, zeytinyağlı doğal nemlendirici sabun Bebak ve zeytinyağlı el ve vücut kremi. Hemen kokusuna bakmak istiyorum. Gayet güzel kokuyor. Ellerim de kurumuştu. Hmm, güzel. Ondan sonra masamızın üstünde çok güzel kurabiyeler ve cupcake'ler vardı. Ben bir tanesini göstermek için getirdim. Şöyle çikolata parçalı sanırım. Bir yazıyor üstünde. Bloğun birinci günü olduğu için. Marvis diş macunu. E, bendeki Yaseminli ve naneli, deneyeceğim bu şeyini de. Sonra yine masamızın üstünde şöyle çok güzel şişeler vardı. E, lavanta şişeleri. Üstünde de adım yazıyor. Çok sevimli. Watsons paketi bu. Watsons paketinin dışında başka. Karışık, özür dilerim. Ee, Nunus World'den şöyle bir telefon kılıfı. Çok çeşitli telefon kılıfları var. Ben de biraz evvel baktım. Ee, anladığım kadarıyla kişiye özel telefon kılıfı da yapıyorlar. Instagram'da bakabilirsiniz. Nunus World. Ee, bir Watsons paketimiz var. Watsons paketinin içinde Watsons'ın şu güzel desenli maglarından bir tane var. Yeni gelmiş herhalde bunlar. Ben görmemiştim ya da varsa da ben rastlamamıştım. Ee, çilekli ve ahududulu karışık e, bir duş jeli. Kıvamı biraz jöle gibi. Reçel gibi gözüküyor. Güzel kokuyor. Yalnız bu genellikle ahududulu ve çilekli şeylerde şişede güzel kokuyor. Sonra duşa girdiğinizde biraz kimyasal bir kokuya dönüyor. Bu acaba öyle olacak mı diye çok merak ediyorum. Deneyeceğim. Watsons peçete. Yine Watsons'tan e, ıslak mendil ki bunlar çok güzel kokuyor. Bir tane e, Watsons'ın Kruidvat, bu Hollanda markası olan oje kenarı temizleme kaleminden.
Ee, N Y C'nin ojesi Times Square. Bundan galiba bende vardı ama. Watsons'da devam edelim. Ee, Rimmel London'ın, e, bu yeni çıkan tekli farlarından, Magnifies farlarından böyle lila mor rengi gibi olan, e, numarasını söyleyemiyorum çünkü üstünde etiket var. Bir adet Balmy dudak balmı ve yine Watsons'larda satılan Pot O Miracle ismindeki, bu da dudak balmı diye biliyorum. Evet, naneli dudak balmı. E, paketli bu. Bunu da deneyeceğim. Kutusu falan çok güzel. Hemen devam edelim. Şuradan şöyle göstereyim. B H Cosmetics'ten böyle bir palet geldi. E, benim şansıma yüz yirmili paletlerin dördüncü edition'a, yani dördüncü çeşidi çıktı. beş tane çeşidi var. E, hepsi birbirinden güzel renkli paletler. Üçüncüsünde de gözüm var. En çok üçüncüyü beğeniyorum ben. Bunun dışında çeşitli arkadaşlara yirmi sekizli palet, yani büyük böyle yirmi sekiz renk, seksen sekiz, çeşit çeşit herkese farklı farklı paletler çıktı. Hemen benimkini göstermek istiyorum. Hatta üstünde böyle daha <laughs> jelatini var. Onu bile açmadım. Bu palet sayesinde artık çılgın renkli makyajlarımı gayet rahatlıkla yapabilirim. B H Cosmetics'in ürünleri bildiğim kadarıyla Jimoda sitesinde satılıyor. Bu da ikinci katı. Şöyle ayna da var. Kör etmek istemiyorum sizi. Çok güzel renkler, değişik renkler, aklınıza gelen her renk var burada. Bu paletlerin kalitesini de çok merak ediyordum. Böylece deneme fırsatım olmuş olacak. Çok heyecanlıyım. Nereden devam etsem? Kiss. Şöyle küçük bir torbam var Kiss'ten. Ee, içinden bir eyeliner çıkıyor. Bu asansörlü eyelinerlardan ki çok seviyorum kullanmayı. Rengi de oldukça siyah. Biraz evvel baktım çünkü. Bir mini boy şampuan Biopoint'ten. Mini boy şampuan. Kiss'in, e, takma kirpiklerinden Premium Lashes. Şöyle. Ve takma tırnak olarak Impress takma tırna-, tırnaklardan ki geçen gün, e, desenlisini takmıştım. Bu sefer şansıma kırmızısı gayet güzel gözüküyor, kırmızısı da. Bunu acil bir, e, durum olursa diye saklayacağım. Çünkü bir yere gideceğiniz zaman acil bir durum olursa çok pratik oluyor bunlar. Ve Kiss torbasından son olarak çok güzel bir kırmızı Ruby Kisses isimli bir oje. E, markası Ruby Kisses sanırım çünkü ismi Red Door.
Şöyle bir oje. Otacı ile devam ediyorum. Otacı'dan, e, Otacı da çıkarmış, haberim yoktu. Makyaj temizleme suyu. Bu bildiğimiz e, misler sular gibi olduğunu tahmin ediyorum. Su bazlı, paraben içermez, alkol içermez, cildi kurutmaz. E, göz ve dudak temizliğinde de kullanılabilir diye şişesini de hatta göstereyim. E, bu tarz suları çok kullanıyorum. Onun için değişik markaları denemekten de çok mutlu oluyorum. E, yüz elli mililitrelik bir ürün, küçük bir ürün. E, yani biz büyük şişeler kullanmaya alıştığımız için daha küçük boyutta bir ürün. Farmasiden bir paketimiz vardı. Farmasinin e, bu berries'li olan e, maskesi. Evet, peel off maskesi. Bir adet el kremi. Bu neliymiş? Aloe vera ve seaweed'li el kremi. Ve son olarak Farmasi'nin yine paraben içermeyen, parafin içermeyen, e, iki fazla olan göz makyaj temizleyicisi. İnşallah gözü yakmıyordur. Çünkü göz makyajı temizleyicisi ihtiyacımız bitmez. Evet, devirdim. Bu konuda konuşmayalım. Sakar değilim ben. Farmasi ile devam edelim. Farmasi'nin e, berries, yani işte berili, ahududu, yaban mersini, artık ne varsa içinde olmadı. Farmasi ile devam edelim. Farmasiden bir paketimiz vardı. E, Farmasi'nin bu peel off maskelerinden bir adet. Farmasi'nin çift fazlı göz makyaj temizleyicisinden bir adet. Bu da paraben ve parafin içermeyen bir ürün. Ee, inşallah güzel çıkartıyordur ve göz yakmıyordur. Öyleyse severek kullanacağım ve sizinle de paylaşacağım. Ve e, Farmasi'nin bir el kremi seaweed ve aloe vera içerikli. Hepsi denenecektir. Urban Naturals, Urban Care Naturals'dan Intense Keratin saç bakım maskesi bir adet. E, bu da merak ettiğim bir üründü. Aşırı yıpranmış saçlar için saç bakım maskesi. Hiç de maskem yoktu saç için. İyi oldu. Şöyle koyayım. İlk defa adını duyduğum bir markadan bahsedeceğim size. Faberlic bir e, Rus markasıymış öğrendiğime göre. Şöyle küçük bir sorun var. Ürünlerin bir kısmının üstünde Türkçe etiket yok. Onun için e, sitelerini veya İngilizce bir açıklama bulmaya çalışacağım bunları kullanmadan evvel. Bunun üstünde var ama bu bir e, duş jeliymiş. Faberlic markasının. Açabilirsem kokusuna bakacağım. Ama üstünde etiket varmış.
Hmm, hoş hafif bir kokusu var. Parfümlü bir kokusu var. Yani öyle çok belirgin şu diyemeyeceğim güzel bir kokusu var. Yine sanırım aynı kokuya ait. Evet, süvenir. Ha, bir çiçek bu. Bunun üstünde desen yok da bunun şeyi var. Herhalde öyle tahmin ediyorum. Ee, parfümün kokusunun uzamasına yardımcı olur. Şeyin. Evet, parfümün diyor. Ha, ayrıca bir de herhalde parfümü var. Bilmiyorum. E, duş jeliyle aynı koku bu. Bendeki işte leke bırakmaz, yapışkanlık izi bırakmaz falan filan. Roll-on deodorant. Ben zaten roll-on kullanıyorum. Onun için bunu da deneyeceğim. Kokusu güzel. Bir adet ojem var. Bu benim çok kullanacağım bir tarzda bir renk değil, fazla sedefli ama en azından yapısı hakkında bir fikrim olabilir. Ee, bir dudak kalemi, bir göz kalemi var. Evet, bunun lip liner ve eyeliner diye yazmış. Yapısı güzel. Fena değil gibi, en azından dudakta bakmak lazım. Göz kalemi de fena değil gibi. Biraz açık bir mavi. Değişik bir renk. Şurada. Onun dışında iki tane tırnak bakım ürünü olduğunu düşündüğüm ürün var. Benim şişelerimden biri nedense yarım geldi. Herhalde e, dökülmüş falan olabilir. Bu ballı cuticle peel dediği herhalde e, cuticle'ları yumuşatmak için peeling gibi bir şey. Bunda ne diyor bakalım. Nail Growth Booster. Ha, bu da tırnak uzatıcıymış. Kullanılabilir, denenebilir ürünler. Bir adet e, lip gloss. Evet, lip gloss. Hemen bakalım. Ucu fırça şeklinde. Rengi de çok tatlı bir renk. Beğendim rengini ama e, yapışkan mı değil mi tabii kullandıktan sonra anlaşılacak. Tabii ışıktan. Heh. Rengi de böyle. İki adet de e, yine tırnakla ilgili <laughs> olduğunu düşündüğüm ürün var ama bunların üstünde İngilizce bir açıklama yok. Bu yedekleri diye tahmin ediyorum arkasında. Bu da e, ucu. Bunun ya tırnak bakımı için olduğunu düşünüyorum ya da oje temizlemek için olduğunu düşünüyorum ama yapısı da biraz kuru, emin olamadım. Bir bakmak lazım. Bu da bir ucu yine ona benziyor. Diğer ucunda ise tırnak eti e, almak için böyle bir aparatı var. Bu daha çok belki bakım yağı ya da yumuşatıcı gibi bir şey olabilir. Bunları bir araştıracağım. Faberlic'ten de gelenler böyleydi. Bir başka paketle devam ediyoruz. Bitmiyor, bitmiyor. Şöyle bir paketim var. Hemen bunun içindeki ürünlere bakacağız. Şöyle hemen açıyorum.
Tek tek elime geldiği gibi sizlerle paylaşıyorum. Ee, Seranem vücut bakım şampuanı. Deniz kokusuymuş bu. Vücut bakım şampuanı işte duş jeli gibi bir şey herhalde. Ondan sonra Seradolin isimli bir ürün. Su bazlı e, nemlendirici losyon. Bunların benzerleri eczanelerde falan satılıyor ya. Enteresan olabilir. Bu da yine Seradolin. E, bu da yağ bazlısı aynı losyonun. Kullanmadan hemen çalkalayınız diyor. Yine Seranem'in bakım şampuanı var. Bu da herhalde saç için. Öteki vücut şampuanı olduğuna göre nemlendirici içerir diyor. Ama hani neye iyi gelir onu bilemedim. Bunları araştırıp öyle kullanmam gerektiğini düşünüyorum. Bunlar da vücut bakım kremleri, ürünleri. Hemen saç bakım şampuanı. Evet, nemlendiricili saç bakım şampuanı. Evet. Argan çekirdeği özü içeriyormuş. Günlük kullanıma uygun. Yoğun nemlendirir, onarır, besler. Medikal şampuanlarla dönüşümlü kullanılabilir. Boyalı saçlarda kullanmaya uygundur. Arkasında da ıı, nemlendirici losyonlarından bahsediyor. Biri yağ bazlı, biri su bazlı. Deride olan sorunları yumuşatmakta, deri kuruluklarını falan yumuşatmakta kullanılan e, şeylerden. Lazer ve peeling sonrası kullanılır falan filan. Güzel, enteresan ürünler. Şimdilik burada kesiyoruz. İkinci videoyla devam edeceğim. Çok ürün var. Biraz yer açayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.